Bitkiler insanlığın varoluşundan itibaren çeşitli amaçlarla kullanılıyor. Özellikle de on dokuzuncu yüzyılın başlarında kimyasal bir takım yöntemlerin geliştirilmesiyle birlikte e, bitkilerin içerisinde bulunan maddeler keşfediliyor ve böylece ilaçlar oluşturuluyor. E, bitkiler içlerinde birçok kimyasal madde taşıyorlar ve bunların etkileriyle etkilerini gösteriyorlar. Dolayısıyla bitkiselse zararsızdır ya da bitkisel çok yararlıdır, doğaldır şeklindeki yaygın kanı doğru değildir. Buna dikkat etmek gerekir. Bitkiyi kullanırken aynı ilaç gibi kalite, etkinlik, güvenilirlik konularına dikkat etmek, bu konularda tedbirleri aldıktan sonra bitkileri kullanmak gerekir. Özellikle kronik hastalıkları olan kişiler çok sayıda ilaç kullanmakta. E, bitkileri de aynı dönemde kullandıklarında bitkilerin içinde bulunan kimyasal maddelerle ilaçlar etkileşebilmekte. Bu e, çeşitli ciddi sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Bu yüzden özellikle çok ilaç kullanan kişileri, e, bu tabii ki bitki çayları da yine bitkisel ürünler. E, bunların kullanımında da kalite, etkinlik ve güvenliğe dikkat ediyoruz. Her bitki çay olarak tüketilmez. Bunu öncelikle kabul etmek gerekir. E, bitkilerin toplandığı yer çok önemlidir. Nereden temin edildiğine dikkat etmek gerekir. E, saklama koşulları önemlidir. Bitkiler kendi içerisinde hafif etkili, orta ve kuvvetli etkili olacak şekilde sınıflandırılır. E, kuvvetli etkili ve orta etkili bitkilerden e, çay olarak faydalanamayız. Daha zayıf etkili bitkiler papatya, ıhlamur gibi kullanılabilir belki ama bunlarda da çok fazla karışıklık olabilmektedir. Doğru bitkiyi kullanmak çok önemli. Papatya'da mesela ciddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Doğru Mayıs papatyası, tıbbi papatya olarak bilinen türü doğru ayırt etmek gerekir.
Sadece bir tek şey var onda. Keçi boynuzu tozu var. Ekstradan. üç gram, bir gram. Melisa uyku bozukluğuna. Papatya şeydir. Ee, Melisa uyku bozukluklarına. Toroslarda ne şeyler var? Toroslar. Sıcak iklim yeri ya. Onlarda daha çok var bu tip şeyler. Şimdi Türk